Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bugün size bir öneride bulunacağım ve bulunduğum öneriyi de yine bir değişiklik katacağım. Şu elektrikli cezveler var ya, ben kahveyi bunda yaptım bir kere. O kadar güzel köpürdü ki kahve makinesini falan artık kullanmıyorum. Hem de çok daha hızlı oluyor hem de çok çabuk köpürüyor. 10-15 TL'de bir şey, fiyatı da çok uygun. Zaten kullananlarınız vardır. Bana da birkaç arkadaşım gittiğim yerlerde söyledi bunu gerçekten çok güzel köpürtüyor diye. Bende de vardı ama hiç kahve yapmamıştım. Bir deneyeyim dedim. Gerçekten de kahve makinemde bu kadar güzel köpürmüyordu kahvelerim. Şimdi ben bir tane de anneme aldım. İkisini de farklı bir desen yapacağım. Kendiminkini kendiminkilere uygun, anneminkini de annemin isteğine uygun yapacağım. İkisini de göstereceğim size. Size de fikir olsun. Öncelikle şu kağıdını çıkararak işleme başlayacağım. Şöyle bir boya karışımım vardı. Ben daha önce hazırlamıştım. Kalmıştı. Cadence'in sır verniğiyle Rich markasının Alaçatı rengi. Karıştırdıktan sonra bunları vernikle ikisini karıştırınca daha sağlam oluyor. Her yerini boyayacağım bu rengi öncelikle. Her zamanki gibi tüm boyama işlemlerinde yaptığım gibi ilk katını boyadıktan sonra ikinci katını boyamak için 24 saat bekliyorum. Bu arada bu kısmı beyaz ama yine de bu kısmı da boyuyorum ben. Çünkü direkt peçeteyi yapıştırdığım zaman boyamadan yapıştırırsam daha çabuk çıkıyor, yani çok sağlam olmuyor. O yüzden her yerini boyuyorum böyle. Dediğim gibi ilk katını boyadıktan sonra ikinci katını da ertesi gün boyuyorum şöyle hemen. İkinci katını da boyayıp yine bir gün bekledikten sonra kulplarını metalik gold rengine boyayacağım. Direkt siyahın üzerine metalik boyayı uygulayamazdım. Çünkü öyle olması gerekiyormuş metalik boyalarda. Alt zeminin mutlaka kendi tonunun bir açık tonu veya işte daha açık bir renk olması gerekiyormuş. Denedim çünkü siyahın üzerine oldukça zor kapanıyor. Hatta kapanmıyor bile diyebilirim. Buraları gold rengine boyuyorum dediğim şekilde. İki kat boyamam yeterli oluyor. Yine birer gün arayla iki kat boyayacağım. Bu şekilde pompon fırça da kullanabilirsiniz. Hatta daha iyi sonuç alırsınız.
Evet, şimdi ikinci katında daha iyi kapandığını görüyorsunuz. Evet, şimdi peçete transfer işlemi. Peçeteyi katlarından ayırıyorum. Yapıştıracağım yere şöyle sabitliyorum. Altına hiç tutkal sürmeden direkt üzerinden şu şekilde tutkalla yapıştırıyorum. Bildiğimiz davet peçeteleri istediğiniz yerden aldığınız herhangi bir desen peçeteyle olabilir. Bu annem için yaptığım. Annem mermer efektini çok seviyor. Bu şekilde bir mermer desenli peçetem vardı, siyah alt tabanlı. Bununla olanı anneme yapacağım. Bildiğimiz davet peçeteleri istediğiniz marketten alabilirsiniz. İstediğiniz deseni uygulayabilirsiniz. Hangi desen olursa olsun gördüğünüz gibi bakın peçete siyah alt tabanlı ama yine de açık zemine oluyor. Bütün peçete desenleri için alt tarafın mutlaka açık renk olması gerekiyor. Koyu zeminlere bu işlem yapılsa da hiç hoş bir görüntü olmuyor. Bunu bitirdikten sonra bir tane de kendim için yapacağım. Şöyle pütür kalan yerlerini şöyle elinizle düzeltirseniz daha iyi adapte oluyor zemine. Evet, bu hazır, bitti. Sadece bir gün sonra üzerine vernik süreceğim daha sağlam olsun diye. Gerçekten çok ağırlık kattı. Özellikle bir de benimkini görün. Yani gerçekten o kadar çok sevdim ki ben bunu da beğendim ama kendim için yaptığımı daha çok beğendim. Kendim için de şöyle eskiden bu desenle yaptığım tepsilerim falan vardı izlediyseniz. O yüzden ben kendim için yine bu deseni seçtim. Onlara takım olsun, uyum içerisinde olsun diye. Şu kısmını ve şunu kullanacağım. Bunları kesip yapıştıracağım. Bu kadar yaptığım işlem. Aslında karar veremedim bununla mı yapsam bununla mı diye. Bu da çok güzel durur. Bunun gibi böyle bütünsel desenlerde direkt kesip yapıştırıyoruz. Bunun gibi desenlerde ise şöyle kullanacağımız kısmı kesiyoruz sadece. Ben yine buna karar verdim.
Biraz önce siyahta yaptığım işlemin aynısı.
Bundan
Sadece bunda kısım kısım motif motif desenler olduğu için o kısımları kestim. O şekilde yapıştırıyorum.
Evet kızlar, benimki de hazır. Ben yine bunu daha çok beğendim diğerinden. Siz hangisini daha güzel buldunuz? Yorumlar kısmından yazarsanız çok sevinirim.
Şimdi hemen bir deneme kahvesi yapmak istedim. Hemen dediğim peçete dekupaj işleminden sonra da bir gün geçti. Vernik atmayı unutmuşum. Bir gün sonra vernikleyin de mutlaka. Ben şimdi vernikledim ve aradan 3 gün geçti.
Vernik.
Anca yapabileceğim kahveyi. İlla Türk kahvesi yapacaksınız diye bir şey de yok bunda. Hani Nescafe falan yaparken de suyu kaynatabilirsiniz. Bence çok şık oldu gerçekten. Ben sürekli kullanıyorum artık bunu. Köpük köpük oluyor. Göreceksiniz birazdan zaten. Bu makinenin kendi özelliği. Benim yaptığım sadece dış görünüşüne biraz güzellik katmak oldu. Şöyle kahvemi yaparken biraz da kendimden bahsedeyim istedim. Hep soruyorsunuz işte bu yaptıklarını nerelere koyuyorsun, nasıl kullanıyorsun falan diye. Bir gün inşallah bir ev turu videosu çekeceğim. Yaptıklarımı nerelerde kullanıyorum, hangisi çok işime yarıyor, hangisini çok beğendim. Hepsini teker teker anlatacağım size. Şimdi kahvemi, şekerimi ve suyumu koydum. Şöyle altından bir fişi çıkıyor. Onu fişe takacağım. Bazılarında düğme doluyor bunlar da benimkinde düğme yok. Fişe takınca çalışıyor. Fişten çekince duruyor. Karıştırdım malzemelerimi, fişe taktım. Çok hızlı gerçekten. Şöyle göstereyim size nasıl köpürdüğünü. Ben hiç kahve makinemde veya cezvede bu kadar köpürdüğünü görmedim. Hemen fişini çekeyim şöyle. Aslında bunun bir düğmeli olanları var. Daha iyi olurdu da ben düğmeli olanlardan bulamadım. Daha doğrusu sonradan fark ettim bunun bir düğmesi yokmuş çalıştırmak için. Şöyle bir de hemen yaptığım tepsiyle sunum yapayım size. Arkadakiler de yine kendi yaptığım çay, şeker, kahve kavanozlarım. Onları izlemediyseniz mutlaka izleyin. Videom bu kadardı kızlar. Aslında burada size bu elektrikli su ısıtıcılarının çok güzel kahve köpürttüğünü göstermekti. Ve ona hani o kötü görünümlerinden birazcık biraz ağır bir görüntü kazandırmak istedim. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Buraya kadar izlediğiniz çok teşekkür ederim. Bir de beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.